Arkadaşlar, buraya kaktüsler diktik. Bazıları da ha, dışa bıraktık. Onlar kökneli dedi annem. Şimdi arabamla birazcık gezintiye çıkacağım. Evet. Anneciğim kemerimi takar mısın? Sana merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Mira ile bugün araba gezintisine çıktık. Şuraya sok bakalım.
Takayım. Annem telefon tuttuğu için tek elle yapıyor. Şimdi birazcık gidelim.
Dikkatli ol. Yavaş, araba geliyor. Araba geliyor, yola çıkmayın. Ne tarafa gidiyoruz?
Evin etrafına turlar atacağız. Aynalarımı açayım, arkadan bana gösteriyor. Yukarı nasıl çıkacağım? Ona düşeceğim.
Devam et sen.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor bu araba.
Evet, beni bekle.
Seni bekliyorum.
Benim elimde tabii deniz olduğu için bebek arabasıyla arkadan gidiyorum.
Çok hızlı gidiyorum.
Mira'ya yetişmek zor oluyor. Hemen yola çıkma.
Hadi.
Biraz da şu tarafa bir tur gidip gelelim.
Evet.
Dön ve kenara çık hemen. Yol ortasından gitmeyelim.
Hadi.
Araba geliyor.
Kenara çekil. Frene bastırıyor. Gel gel. Kenarda biraz oturalım bak, çok güneşli. Yavaş ol.
Biraz dinlenmek için yaptım öyle.
Evet. Biraz dinlenelim.
Denizi de, denizi de gösterir misin anne?
Videomuzu tamamlayalım.
Anne araba geliyor.
O biz kenardayız, sorun yok. Çıktın üstüme.
Denizi de göstereyim misin?
Merhaba Deniz, ne yapıyorsun?
Uyuyor, yatıyorum.
Keyfin yerinde galiba.
Evet. Arkadaşlar o da sıfır yaşında konuşamıyor, ben konuşturuyorum. Evde de bazen ben konuşturuyorum Deniz'i. Annem işe gittiği zaman.
Evet. Ben işe gidince evde bir de Mira'yı, ay Deniz'i Mira bakıyor değil mi Mira?
Evet.
<laughs> Şimdi okula başlayacak Mira da.
Dur şurada tu-
Bir hafta tatilde. Kim bakacak Deniz'e?
Tabii ki baba.
Baban da işe gidecek artık.
O zaman anneanneye bırakacağız.
<laughs> Evet.
<laughs> Dün burada çocuklar vardı, şu bahçeye girmiyor. Şuraya giriyorlardı. Şu çocuklar da şu kapıdan tırmanıp bu bahçeye girmişlerdi.
Evet, çok tehlikeli işler yapıyorlar.
Normal, girmek istiyorlarsa normal böyle girsinler işte. Ayak
Ama başka, başkasının bahçesi orası.
Hayır, şuradaki çocuk da ayaklarını soksunlar, baksınlar. Önce ayaklarını soksunlar, ayakta dursunlar, baksınlar işte.
Hı hı.
Hadi
Hadi bir tur daha git gel. Seni çekeyim. Sonra da hoşça kal yapalım. Sonra biz de yolculuğumuza devam edelim.
şuraya giderken video çek.
Öyle hem bebek sürünce hem de seni çekemiyorum güzel. Sen bir tur sür, seni güzelce bir çekeyim. Tamam. Denizi şöyle kenara alayım.
Ama kenarda
Frenini taka-, kapatalım. Ve arabamız kaymasın. Evet. Kapattık. Ona daha bir şey olmaz. Şimdi sen sürebilirsin. Biraz geri gel. Tamam. Gelme daha. Araba geliyor arkadan. Bekle.
şuraya gideyim.
Evet. Şimdi geçebilirsin. Hadi şu ileri kadar git gel.
Ezgi!
Git. Araba yok. Ben bakıyorum etrafa. Hadi hızlı hızlı git gel bakalım ne kadar hızlı gidiyor araba. Ama biraz orta yerden git. Orta yerden git de çakıllarda zorlanma. He? Şöyle dönebilirsin.
Yaklaşma, atlarım. Atlarım. Atlarım.
Hadi şuradan şöyle dönüp gelebilirsin.
Atlarım ben. Bura benim yerim, atlarım. Yardım edin! Çocuklar yardım edin!
Dön dön devam et. Devam et sürmeye ama direksiyonunu hep çevir, dönebilirsin. Oo, çok hızlısın. Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.
Video, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.